Hacı C R izleyicileri, bugünkü videomuzda klasik mücadelede değişik bir konsept uygulayacağız. Maalesef burada bir yenilgi aldım. Neyse, önemli değil, zaten video için girdik mücadele. İlk önce iki altı alacağım arkadaşlar. Sonraki maçlarda karşımızdaki deste, yani rakibimizin destesi neyse onu kopyalayıp oynayacağız. O şekilde. Ve bu arada son birkaç gündür neredeyse iki günde bir video atıyor gibi olduk. Bunun için kusura bakmayın, ben elimden geldiğince her gün atmaya çalışıyorum. Üst üste biraz boşlama kötü oldu tabi. Binici, çok saçma binici oldu ya. Keşke böyle atmasaydık. Neyse. Rakip de muhtemelen rakip de binici oynuyor diyecektim. Şey gördük. Tamam, madenci duvar yıkıcı. Oraya alev topu en mantıklı cevap olacaktır. Yok, aslında olmayacaktır. Buz golemi zaten yarasaları öldürecekti. Neyse. Rakipte madenci duvar yıkıcı. Yani hızlı bir destesi var. Bizim de destemiz çok hızlı zaten. Yani arada böyle biniciler falan atalım. Boşlamayalım hiç. Ama bomba kulesini geçmemiz zor arkadaşlar. Aslında bu yüzden olabildiğince de az hasar almamız gerekiyordu. Biz bunu pek başaramadık aslında. Şu iskeletler de atalım da hiç hasar almayalım. Hatta biniciyi döndürürsek güzel olabilir. Alev topu oraya da yetmeyecek. Tüh. Ana kuleyi mi açsak? Açalım. Bu arada o şekilde bir pozisyonu normalde atarsanız fişekçi görmeyebilir kenardan geldiği için ama burada içten geliyordu. O yüzden o şekilde atabildim. Bakalım maç nasıl seyredecek. Şöyle top dikelim. Rakipte zehir de olması gerekiyor. Yani büyük büyü olarak zehir tahmin ediyorum. Bence zehirdir. Aslında bomba kulesi falan varsa bilmiyorum. Alev topu da olabilir. Şöyle silahşör atalım madem. Tamam tamam. Savunduk. Şimdi yavaştan şu kuleye vuralım. Şu şekilde arkadaşlar buz golemi arkasına binici atarsanız tanklamış olursunuz. Sol tarafı değerlendirmek isteyecek mi? İstedi aynen. Ama güzel. Hiçbir yarasa gelmedi ama madenci de şu an güzel vuruyor. Ana kulemizi iyi ki açmışız. Görüyorsunuz. Bayağı iş yapıyor. Onu hemen alalım. Üstüne o sol tarafa da o şekilde iksir harcayacağı için. Biniciyle bak. Tamam. Çok güzel oldu.
Rakibi güzel yakaladık ama hasar farkı üç yüz, her an yakalayabilir. Yani kapatılmayacak bir fark değil rakip açısından. O yüzden biz hemen ataklarımıza devam edelim. Silahşör atacağım ama ne işe yarar diye düşünüyorum. Bir yandan Tomruk goblinler için güzeldi. Bu sayede bir vuruş aldık. Oraya destekleyebilir diye sırf yani güzel bir alev topu attık. Bu şekilde saldırmamız lazım rakibimize. Şeyi biraz kötü attım ama fake atalım madem. Güzel fake yedi. Rakip fake yediyse arkadaşlar bu fake'i değerlendirelim. Ama sol tarafı da boşlamayalım. Şu şekilde tamamen savunabiliriz. Top atalım. Belki fişek, fişekçi zaten deneyemez. Tamam, buz golemi vardı orada. Tamam, bayağı bütün kartları attığı için kolay savundu. Bu arada rakibin canı, e, sanırsam büyük büyüsü yok. Olsa atardı şu ana kadar çoktan. Zaten bir madenci destesinde arkadaşlar zehir neredeyse olmazsa olmazdır. Kötü attı kale topunu. Bomba kulesine değmedi. Tamam. Devam edelim biz ataklara. Çok hızlı döndürüyoruz zaten. Tomruk güzeldi. Buz ruhu bile zıplamasın. Bir tane daha birinci atalım. Top. Buz ruhu orada yalan olacak ama alev topu tomruğa bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. Ama zaten maç bitiyor. O yüzden sorun yok. Biz alev topu falan atalım. Şöyle buz golemi de atalım. Bu şekilde bir maç geçirdik iki altı ile. Şimdi rakibimizin destesi ilginç bir madenci destesi. Bunu kopyalayacağız bir sonraki maçta. Bu arada arkadaşlar yedi x mücadelesi gelecekmiş. Onunla ilgili de şuraya oynama modu geldi. Bu oyun modu. Bunu ustalıklarımızı kasmak için oynayabiliriz arkadaşlar. Ee, yani size de öneriyorum burada ustalık destenizde. Ustalık destesi de arkadaşlar ustalığın en yakın olduğu sekiz kartlı olan bir deste. Burada onu oynayarak kasabilirsiniz. O şekilde bir hatırlatma da yapayım. Ben şimdi hemen kopyalayıp geliyorum. Fişekçiye ve ucuz kartlara odaklanan, binası da olan ilginç bir madenci destesi. Hadi bakalım. Tek sorunu büyük büyüsü yok. Yani madenciyle neredeyse olmazsa olmaz zehir yok. Tabi aslında değil, neredeyse demek bile belki yanlış. Çünkü madenciyi tazı destelerinde de, balon destelerinde de görebiliyoruz.
Kusura bakmayın bu arada bildirim geldi. Sağ tarafa rakip büyücü attı. İlginç, tamam. Büyücü bizim ucuz kartlarımızı biraz kötü etkileyecektir. Şöyle bir bekletmek zorunda kaldım. Goblinler atalım. Üstüne bomba kulesi atacağım ama şöyle buz ruhu bomba kulesine de bakmadı büyücü. Büyücünün görüş alanı biraz kısa diğer menzilli kartlara göre. Kullanılmama sebeplerinden biri de olabilir. Kısa bir alana bakıyor çünkü. Kısa dediğim küçük bir alan yani. Bakalım duvar yıkıcılara tomruk attı. Tamam. Şu şekilde yarasalar madenci yapalım. İşte burada büyük büyümüz olsaydı arkadaşlar çok rahat ederdik. Böyle bir desteği goblinler ya da tabii ki de yarasalar yerine eklenebilir. Bomba kulesini şöyle ucundan koruduk gibi, tamam. Aslında büyücüye en önemli şeyimiz arkadaşlar kozumuz. Madenci. Güzel tutturduk da. Fişekçiyi de koruma adına kullanıyoruz bu şekilde. Daha da koruyalım fişekçiyi. Artık tomruk atma isteği duydu. Yarasalar yetişmedi muhtemelen ama yo yetişti. Fişekçiye daha da fazla değer kattık. İki tane vuruş aldık. Şöyle bir tomruk sallayalım hemen. Rakip de dev oynuyormuş. İkincisini döndürmek üzere bomba kulesi atalım. Zaten destemiz hızlı. Rakipteki barbarlar şu an benim için çok sorun. Madenci atsam barbarlar atacak devamını. Yani bir şekilde savunurum diye de düşünüyorum ama evet, şuraya bu şekilde attı. Fişekçiyi de döndürelim bir yandan. Hemen şöyle. Eyvah, fişek, şey, silahşör bakıyor arkadaşlar. Bu kötü oldu bayağı. Tamam. Tomruğunu çıkarttı. Şey, şey silahşör niye ölmedin ya? Çok kötü oldu o ya. Neyse arkadaşlar şu şekilde yarasalarla halledelim mini P K K'yı. Goblinler falan da elimde. Keşke madenci döndürseydik. Rakip de hiçbir şey atmıyor bu arada. Bir yarasamız yaşıyor orada. Arkadaşlar şu an savunmada biraz zorlanıyoruz.
Madenci alsaydık keşke. Rakip çok kolay cevap veriyor arkadaşlar destemizin saldırılarına. Ayrıca biz de onun savunma, biz de onun saldırılarına güzel savunmalar yapamıyoruz. Büyücü bizi bir kere çok bozuyor. Şöyle bir de yarasalar, duvar yıkıcılar. Aslında bu desteğe karşı, yani rakibin destesine karşı çift taraflı oynamayı da düşünebilirdik ama hadi güzel. Bir umut yine arkadaşlar oyundayız. Bundan sonra hızlı hızlı güzel, rakip arkadan çıkmayı tercih etti. Kötü bence. Evet, maçı kazandık. Rakip arkadaşlar arkadan öyle dev atarak hata yaptı. Biz de güzel spamladık. Bu rakibin destesiyle oynamak da ilginç olacak şimdi. Ama videonun konusu gereği bunu yapacağız arkadaşlar. Rakibimizin destesinde felaket kulesi de varmış ama hiç kullanmayı tercih etmedi duvar yıkıcılara karşı. Şu şekilde rakip atak yapıyor arkadaşlar. Kayıtta bir sorun oldu orada. Muhtemelen maçın başını pek göremediniz ama sağ tarafa bir tane tomruk, yoksa çok vuracaklar. Destemizde arkadaşlar hem büyücü hem silahşör olması sıkıntılı biraz. Çünkü yani bir tanesi yetecektir. Diğeri bize yer, diğer kartlar olarak da sıkıntı çıkartıyor. Mesela onun yerine bir bu kartlardan yerine, bu kartların herhangi bir yerine buz ruhu eklenebilir diye düşünüyorum. Altın şövalye de ölmedi, o kötü oldu. Neyse, zaten Goblin kabadayısı var orada. Bir mini Pekka ile orayı çözeriz. Atak kartımızda dev. Destedeki diğer kartlara bakarsak aslında dev güzel bir seçenek. Rakipte şok birliği de var. Sola doğru bir silahşör atacağım. Felaket Kulesi de zaten tam kaydı başlattığım anda gördünüz arkadaşlar. Felaket Kulesi rakibin domuz kartına karşı pasif kalıyor ama en azından sonuçta bina kartı ortaya doğru çekebiliriz. Şimdi yavaştan arkadaşlar atak yapmaya başlayalım çünkü rakip hasarda bizden önde. Şöyle bir tomruk atacağım. Şöyle barbarlar bölelim de rakibin çift taraflı atağını çift taraflı savunalım. Altın şövalye ne yaptın? Hemen önüne de savunmamız gereken bir büyücümüz var. Ve alev topu. Alev topunu keşke şok birliğine atsaydık. Zaten büyücü öldürdü uçan makineyi.
Büyücümüz de maalesef hayatına son verdi. Şöyle bir tam oraya barbarlar güzel gider. Yani Altın Şövalye özellik basacak falan ama yok, kötü gitti. Sıkıntı oldu arkadaşlar. Şimdi sağ taraflı büyücü atalım. Buraya bir tane tomruk. Sol tarafa da ileride baksın diye, ileride değil şimdi zaten bakıyor. O şekilde baksın diye silahşör attım. Tamam, büyücümüz yaşıyorsa sorun yok arkadaşlar. Barbar Veli'ni niye büyücümü öldürmek için kullanmadı? İlginç. Şimdi Altın Şövalye ile alacak bu arada ama güzel bir alev topu. Çok güzel. Şu an bayağı güzel hasar veriyoruz. Bir tane daha tomruk atsak belki bitecek ama çok kötü attık şeyi. Tamam, barbarlar yetişti hemen. Tamam tamam. Rakibi çok güzel yakaladık. Alev topu var zaten değil mi? Ben niyeyse tomruktan bahsettim. Bir tane alev topuyla maç bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde rakiplerimizin destesini kopyalayarak oynadık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela böyle klasik mücadelede değişik video konseptleri hoşunuza gidiyor mu? Fikrinizi belirtebilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır izlerken arkadaşlar. Bu şekilde videoyu sonlandıralım. Görüşmek üzere.